Hepinize merhaba arkadaşlar. Mre Xhan YouTube'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube videolarınıza nasıl kapak fotoğrafı koyabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bugün bana yardımcı olacak uygulamalar YouCut Video Editor ve YouTube Studio'dur arkadaşlar. Öncelikle istediğiniz resmi Google'a aratıyorsunuz arkadaşlar. Evet, ben aratıyorum resimler. Buradan indireceksiniz arkadaşlar istediğiniz resmi. Sonracığıma geliyorsunuz. YouCut Video Editörünüze geliyorsunuz arkadaşlar. Siz burada buna artıya basacaksınız. Sonra yeniye basıp fotoğrafa gelip oradan ayarlayacaksınız arkadaşlar. Benim burada hazır olduğu için ben hemen göstereceğim. Evet, açılacak. Evet. Şimdi burada metinde istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir sürü yazı stili var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Buradan renk ayarlayabilirsiniz. Sonracığıma başka ne ayarlanabiliyormuş? Çıkartma koyabilirsiniz arkadaşlar. Sonra müzik koyabilirsiniz, filtreleme koyabilirsiniz, efekt koyabilirsiniz. Bir sürü şeyi sağlıyor YouCut Video Editor. Sonracığıma çok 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 önemli bir program olan YouTube Studio'yu bütün YouTuber'lar kullanması gerekiyor. Çünkü çok önemli bir program. Yani bu program çok önemli arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. YouTube videonuza geliyorsunuz arkadaşlar burada. Buraya tıkladınız. Kaleme tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir daha kaleme tıklıyorsunuz. Sonra değiştir var gördüğünüz gibi. Buradan değiştirden istediğiniz fotoğrafı koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videom bu kadardı. Gördüğünüz gibi 2 dakikayı bile geçmeden YouTube'da kanalınıza nasıl video kapağı yapabileceğinizi gösterdim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayalım.